Yarattı? Nereden esti tuttun? Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun? Dön nereden geldiysen eğer oraya. Söyleyeceklerini suya yaz.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özeldin. Değer verdiği şişenin kafası annemden güzel mi? Ben özendim mutluluğa, beceremedim düştüm baba. Bu gece kaleme aldığım en sade düşsün.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Nedir değişen, nedir dedirten, yoksa ben mi?